Len. <laughs> Tekrar B şimdi. Oo. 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 Alamadım bir candan koş la koş Mayer. Hay Allah be. Var ki süre, var mı ki süre? Woxic de pistolü boş geçmediğine bak. Tıpkı Eternal Fire'da olduğu gibi. Wow. Aa, az önce benim D M'de nasıl mermilerim gitmiyorsa Mayer'in de öyle gitmedi vallahi. Ama on üç dört Aurora kazanır. Vallahi diyemiyorum, Aurora diyemiyorum. Yalnız bir kill az oldu. Hadi Mayer. Bravo Mayer. Daha Woxic de var hat içerisinde. Ama Woxic'in arkasından gelen biri var. Woxic bir tane be. Nice sana. Nice sana. Şu an bir tane vurması çok önemliydi. Bir içeri bir dışarı. Of sik. Süre bitti. Bir de süreden sonra öldü. Bu arada çok erken bir kill gelmiş. Oo, Wicadia'da M Q'yu da yakaladı. Agresif oyunda iş var. Bak çalacağımızı söylemiştim bu arada. Bak çok belliydi ya. Wicadia da öyle. Wicadia ikinci kill. Hemen xantares'ten takası ama ooo N Q S'de takası iki beşe bir sorun yok. Nice. N Q S'de A K var ama biz daha kalabalığız. Oo, Jota'nın ilk killine bakın, çok tatlı. A K de alabilecek yerden. Hayır hayır Jota fulllemen lazım burada depoyu kral. Bu Biguzera çok tehlikeli adam biliyorsunuz. Takip edenleriniz varsa. Jota'nın yanına biri mi geldi orada? Woxic ya da her an gelebilir anlamında mı? Şöyle bir geri çekildi biraz ama.
Evet, Woxic geliyor. Jota ilki çıktı. Kritikli. Yani toplasan ikinci kill çarpacak kadar hasar var ama yarım yarım. Woxic de bu arada doğrudan Heaven'a gitmiş. xantares sanırım o tarafa gelecek. Snow Wicadia'nın önünde. Arkasında onun olduğundan bir haber geliyor. Wicadia bir an için zorlanacak mı diye korktum ama hayır. Rahat bir kill buldu. Behzat içerisine giren oyuncuların sesini de alıyor Wicadia. Çift kapı tarafında David Luiz. Wicadia bir güzel yakaladı. Üzerine Mayer'den gelen kill. İki tane birden N Q S B. Yalnız Plant'i de engelleyeceğiz. Wicadia tam yerinde. Sınavda düştü. altı bire de gidiyoruz rahat rahat. Abi bu iş nasıl oluyor? Bu adamlar B'ye nasıl geliyordu plant oluyor ya? İkidir. Ah, bu kill'den sonra save'leyeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Woxic ona iki gidiyor bu arada. Hoppa! Direkt save ederken gittik round'u aldık be. Oo! Woxic var ya, yaşatmıyor. on üçe iki. Ya az önce G iki'de m0NESY izliyorduk. Of, on dörde iki. Yalnız ne kadar çok kill olmuş. Mayer'de sekiz vurmuş. Wicadia sekiz vurmuş. Aha, xantares Timing'in kralı Biguzera'ya. En korktuğum adam Pain'deki.
Deus. Main içindeler. Biguzera da ven, e, sızabilir Vent'e ama bunun yerine Secret'tan ilerlemeyi tercih etti xantares. Dimo'yu yakalamayı başardı. Mayer'den Snow kill'i var. Davideus'u da görecek. Jota ile beraber xantares hata yapmadı. Biguzera N Q Z ikilisi kaldılar geriye. Onlar da B'ye plant'ı aldılar. Woxic kaçırdı atışını ve N Q Z bir wide swing ile tek nine ile kill aldı iki ve üç, yani A P el değiştirdi. N Q Z merdivene kadar geldi elindeki A P ile. Neyse ki atışını kaçırdı. Jota'dan yine net bir headshot. Sona kalan oyuncu Biguzera, o da Vent'te. Ayak seslerini dinledi. Arkalamak isteyecek buradaki oyuncularımızı. Yerden A P'yi aldı. Hemen defuse'a oturmak istiyoruz. Mayer defuse'a oturdu. Yalnız iyi hasarlar var. Jota üzerine gitti rakibinin ve xantares kill'i alıyor. Snow yine outside'in yolunu tuttu. Hızlı smoke'larla beraber yine onu buradan erken aşamada bir tedirginlik yaratmasını isteyecekler. Davideus iyi vuruş Oxy'ye karşı.
Entry onlardan geldi. xantares. İki oyuncuya da çok iyi hasarlar vermiş olsa da kill çıkmadı buradan. Yani B'ye rotasyonu vermek yerine lobiyi e, pushlamaya karar verdi Jota ki bu iyi karar. xantares muhtemelen Deadcam'den oyunun B'ye gitmediğini, Secret'taki oyuncuların ilerlemediğini söylemiştir. Heaven'a Molly geliyor. Bununla beraber Plant gelecek. Wicadia ve Mayer şu an için bakalım nereden gelecekler. Jota'yı da bekleyen bir Dimo var. Vuralım. Vuralım, moralleri düşsün. K K iyi. Xantares'in tepkisi de ekranlara geldi. David. Davideus yine xantares üzerinde. Entry bulmuş. Yani biraz silo üzerinden ilk yarının son roundunda da yine benzer bir savunmamız var. Wicadia şimdi hareketlenmek isteyebilir ama onu orada bekleyen bir oyuncu var. Mayer hat içinde. Yine kafada lurk var. Wicadia yakalandı ve B'ye dönüyorlar buradan. Vent'e atladılar. Kapı açıldı. B side'e girecekler. Woxic A P ile skopunu açtı. Bir hata bekliyoruz. Backside'de bir oyuncu var da Davideus Jota'yı bulduktan sonra Dimo da bir tane vurdu. Woxic tek başına bir ve beş pozisyon. Geçişte bir tane bulmayı başarsa da Davideus'tan push geldi ve üç kill ile tamamlıyor bu roundu Davideus. Biguzera da Heaven tarafından yardıma gelecek. xantares bu arada Davideus yakaladıktan sonra e, Mayer'i Wicadia bir tane vururken xantares bir anda iki kill çift Beretta'yla. Geriye bir tek Dimo kaldı. Wicadia bir U S P fight orada ve kazanan Wicadia oluyor. ona üç. Aurora. üç round kaldı geriye. Evet, Falcons da yenildi. Dimo Mayer'i yakalıyor. Abi cevap vereceğim bir dakika. Oo, yalnız M P nine'larla beraber. Jota da yakalandı. xantares üzerinde de doksana yakın bir hasar var. Hemen smoke molly kullanıyoruz şimdi. Sesleri dinliyor. Smoke tazelendi. Xantares'i burada iyice unutacaklar artık. Flash'ı dodge'ladı. üç dört tane oyuncu gelecek Xantares'in önüne. Burada inanılmaz işler yapabilir. Hiç de bir şey yapamayabilir. Woxic bir tane vurdu. xantares şimdi smoke'tan çıkıyor. Biguzera'yı yakaladı. Hemen tabii ki kaybedecek kendisini burada. Wicadia o da yakalandı. Sona kalan xantares. Snow hemen dibinde. Bir oyuncu defuse'a bastı ama yakın mesafede on canlıydı xantares.
Yavaş yavaş A'ya doğru hareketlendik. Main smoke geldi. Yalnız fail olan utility'ler var. Snow kill aldıktan sonra Jota'dan iyi takas, devamında David. Site'da çok sağlam kaldı David. Önce Jota'yı, devamında Mayer'i yakalıyor. Bir Guzera'dan gelen vent yardımı. Tamam. Evet, yine meydan smoke'larıyla round'a başladık. Yalnız Jota bu kez silah üzerinden entry bulan biz olduk. Snow zıplayarak info almaya çalışıyor şu an için. yirmi saniye kaldı. Jota yakalandı. Takas lazım Mayer'den. İyi headshot. Hızlandırmamız lazım B'yi. Hala bir oyuncu var kapıda. Davideus'a yine bakmadık. İkili aldı, on saniye. Woxic vurdu ama vakit var mı? Hemen plante oturmamız lazım. Bir şekilde dodge'ladı o mermiyi Woxic ve hemen plante oturuyor. üç ve iki pozisyon avantaj bizde. Molly, Flash, Nate her şeyi attı burada N Q Z. Woxic kör oldu, yakalandı. Hala xantares'in nerede olduğu konusunda bir fikir sahibi değiller. xantares oldukça geç bir lurk peşinde. Bu arada Dimo yeri belli oldu. Yakalaması lazım Wicadia'nın. Önemli bir kill Wicadia'dan. N Q Z şimdi tek başına kaldı. Site'e bir tane smoke bırakıyor ama hala dediğim gibi xantares yerinden haberi olmadığı için çok tedirgin ve xantares Bey ile beraber round'u bitirdik. Yani çok net oynuyorduk kanat aslında. Özellikle ilk yarıda dokuz bir falandı skor. Demon'un herhangi bir e, blok utility'si kalmadı burada. Bu bizim için oldukça iyi bir haber. İnce açıda kill almayı başardı. Yalnız aşağı inemedi Dimo. Nereye gidiyorsun Dimo? Aşağı indiğini düşündü. Kör oldu. Aşağı atlayabildiğini düşündü ama aşağı inemedi. Bir anda <laughs> bıçakla yürümeye başladı. Rampa önünde ve Mayer. Pozisyon dört ve üç. Canı az olan Woxic var. B site rotasyonlar geldi. Bu arada N Q Z'de Wicadia'yı yakalıyor. Lurk'te xantares. Harika headshot N Q Z'e karşı. Davideus Oxy'yi yakalamayı başardı. Yerden A P aldılar. yirmi sekiz xantares. O A P'nin korunmasına izin vermiyor.
Klasik xantares tarzı. E, ayakları gördü. Ayakları gördü xantares. Yalnız N Q Z avantajlı bu açıda. İkinci kill'i de buldu. Yani üçü vermesek Dimo'dan da yardım geldi şimdi. Ayakları gördü mü acaba yoksa bir prefire mı atmak, atmaya hazırlanıyordu, emin olamadım. Aramıza katılmış. Host atmış bizlere. Teşekkür ediyoruz efendim. Hoş geldiniz. Kendi seviyelerinin bir tık daha üzerinde kalıyor Falcons şu an için. Evet, şimdi bizim satın alımımız biraz problemli. Bu arada Simon içinden çıkma kararı var. xantares. Dimo'yu bu kez oraya gömdü resmen. üç oyuncumuz senkron bir şekilde aşağı atladılar. Evet, şimdi beş ve dörtte B'yi tek atmak isteyecekler. Biz e, kontrolüm tarafında iki kişi kalmayı tercih ettik. Jota move atmaya çalışırken yakalandı. Yakın mesafede Wicadia'dan bir headshot. xantares de Snow'u buldu. N Q Z Wicadia'yı yakalarken Woxic tek nine ile N Q Z'i yakalıyor. Tek başına kaldı artık bir Guzera. Onu da gören Mayer var. Biraz da hasar bıraktı üzerinde ama Glock'la tabii bu fight kazanmak çok kolay değil. Moxic atladı tepesine. Kill almayı başardı. Haritayı da bitiriyor. on üç yedilik skorla Eternal Fire değil, Aurora.